Rusya ordusu içerisinde binlerce sivilin olduğu Kremenchuk kentindeki alışveriş merkezini füzeyle böyle vurmuştu. O saldırının ardından yaralananlar da oldu. Hayatını kaybedenler de.
Burada yaklaşık olarak şu anda 21 tane ölü, 38 tane yanmış insan var. 60'a yakın da yaralı, eli kolu parçalanmış insanlar var.
51 yaşındaki Bekir Yoldaş ise Ukrayna'nın Kremenchuk kentinde yaşıyor. Saldırının düzenlendiği alışveriş merkezine 5 kilometrelik bir mesafede oturuyor.
2 gün önce Rusların Ukrayna'nın Poltava bölgesinin Kremenchuk şehrinde vurduğu yer. Yani şu taraf tamamen yanan yer. Burası çocukların, yaşlıların, yani hepimizin günlük geldiği yer. Ben her gün buraya, ben, eşim, çocuklarım, her gün biz buraya alışveriş yapmaya geldiğimiz yer.
Yoldaş alışveriş için AVM'nin yolunu tuttu. Ancak bölgede yaşanan patlamalar nedeniyle Ukrayna askerleri alışveriş merkezinin bulunduğu yolu sivillere kapatınca Yoldaş geri döndü. Onu ölümle hayata bağlayan süre ise sadece 5 dakikaydı.
Ben burada 27 yıldır yaşıyorum. Benim çocuklarım dediğim gibi her gün buraya geliyor. Ben de zaten yola çıkmıştım. Buraya geliyordum alışveriş yapmaya. Verilmiş sadakamız varmış.
Rusya saldırıda AVM yakınındaki bir mühimmat deposunu hedef aldığını iddia etmişti.
Lütfen buna inanmayın. Ruslar tamamen yalan söylüyor. Yalan söylüyor. İşte buraya yok silah varmış, Avrupa'dan gönderilmiş de orayı vurdular. Burası tamamen yalan. Burası sadece insanların geldiği bir yer. Yani her tarafı açık zaten. Bir tane çocuk bile içeri girse her şeyi görür burada. Etrafta bulunan bütün binaların camları hepsi kırıldı. Yani diyorlar ki öyle bir şey olmuş olsa işte orada insanların camları kırılır da böyle olur. Tamamen hepsininki kırıldı. Bunlar çocukları vuruyorlar. Hastaneleri vuruyorlar. Yani okulları vuruyorlar. Belki yaklaşık olarak 500 tane, 1000 tane hastane vuruldu. Benim oğlum doktor. 1000'e yakın, 2000'e yakın okul vuruldu. Ne silahları vuruyorlar. Tamamen yalan. Lütfen inanmayın.